Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu açılar. İlk olarak açıları sembolle gösterme konusuyla ilgili örnekler çözüyoruz. Açının sayısal olarak ölçüsüne açının ölçüsü denir. A B C açısının ölçüsü altmış derece. Bu örnekte verilen açıyı sembollerle gösteriyoruz. Verilen bu açıyı sembollerle ilk olarak B açısı olarak gösterelim. Büyük B harfiyle yazıyoruz. Üzerine açı işareti. Daha sonra A B C açısı, yine açı işareti. Daha sonra C B A açısı. C B A açısı. A B C açısını B açısı, A B C açısı veya C B A açısı olarak yazarız. Açıları ayrıca B açısı, A B C açısı, C B A açısı şeklinde gösterebiliriz. Açının sayısal olarak ölçüsüne açının ölçüsü denir. Bu açının ölçüsünü küçük m harfiyle başlıyoruz. Parantez içinde B açısı veya küçük s harfiyle yine parantez içinde B açısı şeklinde gösterilir. B ile gösterilir. O zaman A B C açısının ölçüsü eşittir altmış derecedir. Verilen şekildeki açıları bulup sembol ile gösteriyoruz. Sembolümüz küçük m harfi parantez içinde A B D açısı ve açı işareti. Diğer açı D B C açısı, yine küçük m harfiyle D B C açısı, A B C açısı.
D B A açısı küçük m harfiyle D B A açısı, C B D açısı, son olarak C B A açısı. Verilen bu şekilde altı tane açı vardır. Verilen şekle göre istenen açıların ölçülerini bulup yazıyoruz. İlk olarak A B F açısı, A B F açısı yetmiş altı derece, yetmiş altı derece. D B C açısı, D B C açısı on bir derece. F B E açısı, F B E açısı on dört derece. E B D açısı, E B D açısı yetmiş dokuz derece. A B D açısı, A B D açısı yetmiş altı, on dört ve yetmiş dokuzu topluyoruz. altı, dört daha on, dokuz daha on dokuz, elde var bir. yedi, yedi daha on dört, bir daha on beş, bir de elde on altı, yüz altmış dokuz derece. A B D açısı yüz altmış dokuz derece. E B A açısı, E B A açısı yetmiş altı ile on dördü topluyoruz. yetmiş altı ile on dördü topluyoruz. yetmiş altı, dört daha seksen, on daha doksan. E B A açısı doksan derece. doksan derece dik açı. E B C açısı, E B C açısı yetmiş dokuz ile on biri topluyoruz. dokuz, bir daha on, elde var bir. yedi, bir daha sekiz, bir de elde dokuz, doksan. E B C açısı doksan derece. O da yine dik açı.
D B F açısı. D B F açısı. yetmiş dokuz ile on dördü topluyoruz. yetmiş dokuz ile on dördü topladık. D B F açısını bulabilmek için dokuz, dört daha on üç, on üçün üçü elde var bir, yedi, bir daha sekiz, bir de elde dokuz, doksan üç. D B F açısı doksan üç derece. C B F açısı. C B F açısı. on bir, yetmiş dokuz ve on dördü topluyoruz. on bir, yetmiş dokuz ve on dört. dokuz, bir daha on, dört daha on dört, on dördün dördü elde var bir, yedi, bir daha sekiz, bir daha dokuz, bir daha on. yüz dört derece. C B F açısı. C B F açısı yüz dört derece ve geniş açı. C B F açısı yüz dört derece, geniş açı. doksan dereceden büyük açılar geniş açıdır. Şekilde görüldüğü gibi C B F açısı doksan dereceden büyük bir açı. D B A açısı, D B A açısı yetmiş dokuz, on dört ve yetmiş altıyı topluyoruz. D B A açısını bulabilmek için yetmiş dokuz, D B A açısını bulabilmek için yetmiş dokuz, on dört ve yetmiş altıyı topluyoruz. Burada daha önce toplamışız. A B D açısı. Bu sefer de D B A açısı. altı, dört daha on, dokuz daha on dokuz. Elde var bir. yedi, yedi daha on dört, bir daha on beş, bir daha on altı. yüz altmış dokuz derece. D B A açısı da yüz altmış dokuz derece. Bu da yine geniş açı. doksan dereceden büyük olan açı. doksan dereceden büyük olan açılar geniş açıdır. D B A açısı da yüz altmış dokuz derecedir. Soruyu okuyalım. Verilen açı aşağıdakilerden hangisi ile gösterilemez?
Önce açının tanımını tekrar edelim. Başlangıç noktaları ortak olan iki ışının birleşimine açı denir. Şu kısım açı, burası açı. Bunlar da açının kolları. Açıyı şöyle isimlendiriyoruz. K, L, M açısı. A şıkkında olduğu gibi. L açısı B şıkkında olduğu gibi. Daha sonra M, L, K açısı D şıkkında olduğu gibi. Burada C şıkkındaki C şıkkında yazıldığı gibi M, K, L açısı ile gösterilemez. Şöyle bakalım, M, K, L açı M, K, L şeklinde gösterilemez. Verilen şekle göre C B E kaç derecedir? Şekli inceleyelim. Önce açıları okuyalım. A B E açısı seksen derece. E B D açısı yine seksen derece. D B C açısı yirmi derece. Bize sorulan C B E açısı, yani şu kısım. C B E açısı kaç derecedir? Küçük harfle M harfi, C B E açısı yirmi artı seksen. yirmi artı seksen derece, o da eşittir yüz derecedir. C B E açısı yüz derecedir. yüz derece geniş açıdır. doksan dereceden büyük olan açılar geniş açıdır. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle açılar konusunda açıları sembolle gösterme, açı ölçüsü, verilmeyen açıyı bulma konusuyla ilgili sorular çözdük. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.